Merhaba, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte alınabilecek en mantıklı tabletleri sizler önüne sıralamaya çalışacağım. Şimdi buradaki tabletler kesinlikle tarafsız bir şekilde önünüze çıkartılmış olacak. Hem Android kısmından bulunacak hem de Apple kısmından bulunacak. Her biri de kendi fiyatı için en fiyat performans telefonlar olmaya hak kazanacak. Buradaki tabletlerin isimleri aşağı tarafta direkt oynatma çubuğunda yazıyor. Buradan direkt görebilirsiniz. Artı olarak da bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yine alt taraftan abone olursanız çok güzel bir destek çıkmış olursunuz. O zaman videoyu fazla uzatmadan gelin ilk tabletimizden hızlı bir şekilde başlayalım. Samsung Galaxy Tab A dokuz altmış dört gigabayt hafızaya sahip ve şu an üç bin beş yüz T L satılıyor. Alınabilecek en uygun fiyatlı tabletlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Burada L C D bir ekranı var ve altmış hertz ile birlikte geliyor maalesef ki. Bunun dışında MediaTek'in Helio G doksan dokuz işlemcisini içerisinde bulunduruyor. AnTuTu V on kısmında dört yüz elli bin puanları alabiliyor. Oyunlarda orta ayarlarda otuz kırk beş F P S'i P U B G ve Genshin Impact gibi oyunlarda verirken ortalama düzey işlemlerin altından da rahat bir şekilde kalkabilecektir. Kamera kısmında hem ön tarafta hem de arka tarafta çok yüksek bir performans vermiyor. Sadece ışıklı ortamlarda biraz da olsa görüntülü konuşma imkanı sağlayabiliyor. Bunun yanında beş bin yüz miliamper bataryası on beş wattla birlikte şarj edilebiliyor. beş bin yüz miliamper batarya da bir günü ortalama kullanımda çıkartabiliyor. Diğer bir tabletimize geldiğimiz zaman Honor Pad X dokuz. Bunun da fiyatına baktığımız zaman şu an beş bin T L ortalama olarak satılıyor. Bunun da hafızasına baktığımız zaman yüz yirmi sekiz gigabayt olarak geliyor. on bir nokta beş inçlik bir ekranı var. Büyük bir ekranla birlikte gelirken yüz yirmi hertz'i destekliyor ve biraz kaliteli bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında Snapdragon altı yüz seksen beş işlemcisi var. dört yüz bin puanları AnTuTu V on kısmında alabilirken P U B G ya da Genshin Impact gibi oyunları orta ayarlarda otuz F P S'te oynatabilecektir. Kamera kısmında ise yine A dokuzda olduğu gibi sadece görüntülü konuşmalara imkan sağlıyor. Çok yüksek bir performans beklemeyin. Son olarak da yedi bin iki yüz elli miliamper bataryası var. Yine bu da ortalama kullanımda bir günü çıkartabilirken altı adet stereo hoparlörü ile birlikte hoparlör kalitesinin gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Samsung Galaxy Tab A dokuz Plus. Bunun da fiyatı dört bin beş yüz T L. X dokuz arasında küçük farklar var. Bunlardan bahsedeyim. Öncelikle hafıza olarak altmış dört gigabaytlık modelini bu fiyata alabiliyorsunuz. on bir inç L C D doksan hertz ile birlikte geliyor. Kalite olarak biraz geride kalıyor. Bunun dışında Snapdragon altı yüz doksan beş işlemcisiyle birlikte gelirken yine AnTuTu V on kısmında dört yüz bin puanları alabilirken P U B G gibi oyunları orta ayarlarda otuz, yüksek ayarlarda oynatmayacaktır. Genshin Impact için de aynısı. Gündelik kullanımda bütün işlemlerinizi de rahat bir şekilde halledebilecektir. Kamera kısmında yine görüntülü konuşmalar için uygundur. Lakin daha yüksek bir performans beklemeyin. Son olarak da yedi bin kırk miliamper bataryası var. on beş wattla birlikte şarj oluyor. Genel olarak da bu tablette dört bin beş yüz T L'ye de kesinlikle işinizi görecektir. Diğer bir tabletimiz Huawei MatePad on bir nokta beş. sekiz bin T L satılıyor. sekiz bin T L alınabilecek en mantıklı tabletlerden bir tanesi. yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ile birlikte geliyor. on bir nokta beş inç I P S yüz yirmi hertz destekleyen bir ekran var ve S R G B'nin yüzde yüzünü kapsayabiliyor. Biraz kaliteli bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında Snapdragon'un yedi gen bir işlemcisiyle birlikte geliyor. altı yüz bin puanları AnTuTu V on kısmında alabiliyor. Çoğu oyunu orta ayarlarda altmış F P S'te, yüksek ayarlarda ise otuz F P S'te oynatabilecektir. Kamera kısmında hem ön tarafta hem de arka tarafta biraz başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani diğer saydığım tabletlere göre yine biraz önden geliyor. Bunun yanında dört tane hoparlörü var ve gerçekten kalitesi mükemmel. yedi bin yedi yüz miliamper bataryası yine bir günü ortalama kullanımda çıkartabilirken yirmi iki buçuk wattla da birlikte şarj olabilirken Harmony O S arayüzüyle birlikte geliyor. Huawei MatePad on birde yine sekiz bin yedi yüz T L satılıyor ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı ile birlikte geliyor. Bu tablete de baktığımız zaman on bir inçlik I P S yüz yirmi hertz destekleyen bir ekranla geldiğini söyleyebilecekken Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisi var. Bu da AnTuTu V on kısmında yedi yüz elli bin sekiz yüz bin puanlara çıkabiliyor. Çoğu oyunu yüksek ayarlarda altmış F P S'te oynatacaktır. Fakat Genshin Impact'ta yüksek ayarlarda otuz kırk beş F P S'i bizlere verebilecekken bunun dışında kamera kısmında hem ön tarafta hem de arka tarafta güzel bir performans verdiğini söyleyebilecekken hoparlör kısmında ise yine dört tane hoparlörü var ve gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Harman Kardon'la birlikte gelirken dört tane de mikrofonu var ve güzel bir şekilde kayıt alabiliyorsunuz. yedi bin iki yüz elli miliamper bataryası bir gün rahat bir şekilde çıkartabilirken yirmi iki buçuk wattla da birlikte şarj oluyor. Son olarak da Harmony O S arayüzüyle birlikte yine geldiğini belirtebilirim. Xiaomi Pad altı var. Bunu koymakta biraz çekindiğimi söyleyebilirim. Yani koyma sebeplerimi birazdan açıklayacağım ama isterseniz bunun yerine farklı bir tablet de alabilirsiniz. Birazdan onu da söyleyeceğim. Şimdi bunun fiyatına baktığımız zaman on üç bin T L iki yüz elli altı gigabayt depolama alanına sahip olarak geliyor. Bu tabletimiz on bir inç I P S L C D yüz kırk dört hertz ile birlikte geliyor. Dolby Vision, H D R on ve D C I P üç renk uzayı gibi güzel özelliklerle birlikte gelmesinin yanında kaliteli bir ekrana sahip olduğunu söyleyebilecekken Snapdragon sekiz yüz yetmiş işlemcisiyle birlikte geliyor. Bu da AnTuTu V on kısmında sekiz yüz elli bin dokuz yüz bin puanları alabiliyor. Bütün oyunları yüksek ayarlarda altmış F P S oynatacaktır. Lakin Genshin Impact'ta yüksek ayarlarda kırk beş F P S desteğini verecektir. Diğer zorlayıcı işlemlerin altından da rahat bir şekilde kalkabilecekken kamera kısmında hem ön tarafta hem de arka tarafta yine başarılı olduğunu söyleyebilecekken sekiz bin sekiz yüz kırk miliamper bataryası var. otuz üç wattla da birlikte şarj edebiliyorsunuz ve dört tane hoparlörü var. Kalitesinin yine güzel olduğunu söyleyebilirim. Bataryası da bir gün rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Diğer bir tabletimize geldiğimiz zaman Huawei MatePad Air. Fiyatına baktığımız zaman on iki bin sekiz yüz T L satılıyor. yüz yirmi sekiz gigabaytlık modelini bu fiyatlara alabiliyorsunuz. on bir nokta beş inçlik I P S yüz kırk dört hertz destekleyen bir ekranla karşımıza çıkıyor. Kalite olarak Xiaomi Pad altının biraz gerisinde kalıyor. Fakat akıcı bir ekranı yakalayabiliyoruz. İşlemci kısmında Snapdragon'un sekiz yüz seksen sekiz işlemcisi var. AnTuTu V on kısmında dokuz yüz bin ile bir milyon arası puanları alabiliyor. Bütün oyunları yüksek ayarlarda altmış F P S'te oynatabilecekken bunun dışında zorlayıcı işlemlerin altından rahat bir şekilde kalkabilecektir. Kamera kısmında hem ön tarafta hem de arka tarafta yine standart bir ön kamera ile ve arka kamera ile birlikte geliyor. Bir tablete göre ideal bir kamera ile birlikte geldiğini söyleyebilecekken bunun dışında sekiz bin üç yüz miliamper bataryası var ve kırk wattla birlikte şarj olurken dört adet mikrofon ve dört adet hoparlörü var ve kalite olarak da ikisinin de başarılı olduğunu söyleyebilirim. Son olarak da Harmony O S arayüzüyle birlikte geliyor. Şimdi buraya kadar saydığım bütün Android tabletler şu ana kadar en mantıklı Android tabletlerdi. Apple kısmına geçtiğimiz zaman da burada dört tane model var ve yine hepsinin başarılı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada minimum bir Apple tablet almak isteseydim iPad dokuzu on bir bin T L şu an alırdım. Bu tablete baktığımız zaman on nokta iki inçlik I P S altmış hertz'e birlikte geliyor. Apple'ın A on üç Bionic işlemcisi var. Günümüz için yeterli. Çoğu oyunu orta ayarlarda kırk beş, yüksek ayarlarda otuz F P S'te oynatacaktır. Ve yine bizi iki üç sene daha götürecektir. Ön ve arka kamerasına baktığımız zaman Huawei MatePad Air'ın gerisinde kalıyor. Çok yüksek performans vermesi de yine idare ettiğini söyleyebilirim. Artı olarak da batarya kısmında iki üç günü rahat bir şekilde çıkartabilecektir. iPad onuncu nesile baktığımız zaman bunun da fiyatı on altı bin T L. iPad dokuzuncu neslin iki yüz elli altı G B'lık modelini almayın. Çünkü onun da fiyatı on altı bin T L. Onun yerine iPad onuncu neslin altmış dört G B'lık modelini alın. Takılan U S B aparatları ile birlikte yükseltip kullanabilirsiniz. on nokta dokuz inçlik I P S ve altmış hertz bir ekranı var. Diğer tablete göre biraz daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Apple'ın A on dört Bionic işlemcisi var. Çoğu oyunu orta ayarlarda altmış, yüksek ayarlarda yine otuz F P S'te oynatacaktır. Zorlayıcı işlemlerin altından da rahat bir şekilde kalkabilecekken bunun dışında hem ön tarafta hem de arka taraftaki kameralarda güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. Son olarak da bataryası yine iki üç günü ortalama kullanımda çıkartabiliyor. Diğer bir tabletimize de geldiğimiz zaman Apple'ın iPad mini altı tableti. Bu tabletin fiyatı da on sekiz bin T L bantlarında. Ekran kısmında sekiz nokta üç inçlik bir ekranı var ve gerçekten kendi isminde olduğu gibi küçük bir tablet olduğunu söyleyebilirim. I P S ve altmış hertz ile birlikte geliyor. Diğer tabletlere göre biraz daha kaliteli bir ekranın olduğunu belirtebilirim. altmış dört G B'lık modelini bu fiyata alabilirken Apple'ın A on beş Bionic işlemcisiyle birlikte geliyor. Ön tarafta hem de arka tarafta güzel bir kamera performansı verdiğini söyleyebilecekken ayrıca batarya kısmında beş bin miliamper batarya var. Lakin tabletimizin ekranı küçük olduğu için yine ortalama kullanımda iki üç günü rahat bir şekilde bu tablet çıkartabiliyor. Son tabletimiz ise en mantıklı ve en güçlü tabletlerden bir tanesi Apple'ın ipad Air beş Wi-Fi modeli. Bunun da fiyatına baktığımız zaman on dokuz bin T L, on nokta dokuz inçlik I P S ve altmış hertz bir ekranı var. Bunun dışında biraz kaliteli bir ekrana sahip olduğunu söyleyebilirim. altmış dört G B'lık modelini bu fiyatı alabilirken Apple'ın M bir çipiyle birlikte geliyor. Bu işlemciyle birlikte bütün oyunları yüksek ayarlarda altmış F P S'te oynayabilecekken zorlayıcı işlemlerin altından da rahat bir şekilde bu işlemci kalkabiliyor. Yani Apple'ın en başarılı işlemcilerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de farklı işlemciler de çıktı ama gerçekten işinizi idare edecektir. Hem arka taraf hem de ön taraftaki kamerada güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. Kaliteli içerikler alabiliyorsunuz bir tablete göre. Son olarak da bu tabletimizin en büyük artısı eSIM desteği ve SIM kartı slotu var. Bunun sayesinde telefon gibi bu tableti kullanabilecekken G P S desteği gibi farklı özelliklerinin de bulunduğunu söyleyebilirim. Son olarak bataryası da yine bir günü ortalama kullanımda iki üç gün rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Son tabletimize baktığımız zaman iPad Pro on bir inç. Bu tabletimizin fiyatı otuz bir bin T L. Lakin şöyle bir şey var. Yüksek fiyatlara alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesinin bu olduğunu söyleyebilirim. Ekran kısmında on bir inçlik yüz yirmi hertz destekleyen I P S bir ekran var ve gerçekten yüksek kaliteyle birlikte ekran karşımıza çıkıyor. Artı olarak da Apple'ın M iki işlemcisiyle birlikte geliyor. Bu işlemciye baktığımız zaman gerçekten çok çok yüksek performanslar alabiliyorsunuz. Yani zorlayıcı işlemlerin altından tak diye kalkabiliyor. Bu tablet hem iş için hem de oyun için en mantıklı tabletlerden, yani en rahat tabletlerden bir tanesi. Fiyatı tabii ki de yüksek ama dediğim gibi bütün her şeyin altından rahat bir şekilde kalkabiliyor. Kamera kısmında diğer tabletlere göre biraz daha başarılı. Özellikle arkasında iki tane kamera sensörü var. Bunun yanında lidar sensörü de ayrıca bulunuyor. Artı olarak da ön kamera sensörü de kesinlikle başarılı. Son olarak da batarya kısmına geldiğimiz zaman ortalama kullanımda yine iki üç günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Zorlayıcı günlerde ise bir günü yine rahat bir şekilde çıkartabildiğini söyleyebilirim. Saydığım bütün tabletler bu şekildeydi. Apple kısmında bir tablet alacak olsaydım ben biraz paraya kıyıp Apple'ın ipad Air beş modelini alırdım. Minimum olarak da iPad dokuzu tercih ederdim. Android kısmında ise uygun fiyatlı bir tablet istiyorsam burada Samsung Galaxy Tab A dokuz Plus'ı tercih edebilecekken Huawei'nin tabletlerinin de gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani kendi fiyat aralığınıza ve fiyat bütçenize göre size önerdiğim bu tabletler arasından birkaç seçim yapabilirsiniz. Kesinlikle elimden geldiğince en mantıklı tabletleri seçmeye çalıştım. Bu video dışında farklı video izlemenize gerek yok. Sadece alacağınız tablete karar verdikten sonra gidip de ayrıntılı incelemesini de izleyebilirsiniz. Alınabilecek en mantıklı tabletler bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizin de bir öneriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu tablet olsaydı ya da şu tablet olmasaydı dediğiniz tabletler varsa yorumlar kısmına kesinlikle yazabilirsiniz. Ben dediğim gibi inceleyip sık dokuyup bütün fiyat performans tabletleri sizler önüne sunmaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu da fazla uzatmıyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.